Hey, dur bakalım orada. Bu halde giremezsin havuza.
Of, popom acıdı ya.
Baksana şu tabelalara. Güvenlik ekipmanların yoksa giremezsin asla havuza.
Tamam ya, anladım. Şuradan aşağı atlayacağım.
Buradan atlamak yasaklı.
Hey, şu bir martı mı? Şu gıcıktan kurtulduğuma göre suya atlayabilirim güzelce.
Hey, sen ne yapıyorsun? Paraşüt yasak bilmiyor musun? Gel bakalım buraya. Hadi geç şu kenara.
İçecek içme zamanı.
Havuza içecek sokma, tamam mı?
Ee, yettin sen ama. İşte içiyorum içeceğimi havuzda.
Bu yaptıkların çok tehlikeli. Niye tabelaları dinlemiyorsun ki?
Boş ver tabelaları ya. Hadi gel sen de havuza. Sudan korkuyor galiba. Bir fikir geldi aklıma. İmdat, kurtarın beni.
Eyvah, ne yapacağım şimdi? Dayan aslan, geliyorum.
<laughs> Merak etme, boğulmuyorum.
Ben yüzmeyi çok sevdim. Sabaha kadar burada kalabilirim.
Sana iyi yüzmeler öyleyse.
Hey yakışıklı, gelsene, bana bir öpücük versene. Ay, of parmağım.
Endişelenme, geliyorum kızım. Saralım parmağını bandajla. Hey millet, merhaba. Bize ne aldın baba? Hey, şu patenlere baksana.
Of, çok beğendim patenleri ama bu parmakla süremem ki.
Ne olmuş ayağın sakatsa? Patenleri eline taksana.
Beceremeyeceğim bu işi ama aklıma bir fikir geldi. Bir ayağım arabada, paten ise diğer ayağımda. Takmayı unutmayın korumalarınızı.
Peh, kim takar kuralları?
Eyvah, çok hızlandılar. Galiba kaza yapacaklar.
Of, çok ağrıyor ayağım.
Ayağınızı uzatın bakalım.
Keşke korumaları taksaydık. O zaman böyle sakatlanmazdık. Nasıl eğleniyorlar baksana. Biz anca izleyelim burada. Neyse, hadi aslan iş başına. Hadi yere koy dolabı. Olamaz, yer çatladı. Eyvah, biz de düştük içine. Acaba nereye gidiyoruz böyle? Bunlar zombi ailesi. Kaçalım, yemesinler bizi.
Şimdi bu sosislilerle korunak yapacağım kendime.
Hey, durun bakalım orada. Duvarı güçlendireceğim onunla. Şimdi parmaklıkları yapalım. Çok güzel oldu korunağım.
Ben de sebzeleri kullanayım bari. İşte benim de korunağım bitti. Zombiler dışarıda kaldı. Ama karnım çok acıktı. Bir biberden bir şey olmaz değil mi?
Aman sadece bir sosisli.
Duvardaki boşluğu bulunca zombi içeri girdi hızlıca.
Hapşu, duvar parçalanmış bile.
Bir sürü sebze yedim. Bakın nasıl da güçlendim.
Tencerede pişirecekler beni.
Hey, rahat bırakın kardeşimi. Hadi gelin bakalım. Sizi bir tencereye sokalım. Hey, sok kafanı içeriye. Hadi iyi yolculuklar size. Şimdi hasat vakti. İşte bir sürü soya birikti. Şimdi koşayım makineye. İşleyeyim soyaları güzelce. Peynir, sosis, süt bir de. Hepsi soyadan hem de. Orki, gel buraya. Baksana peynirimin tadına.
Peyniri hiç beğenmedim. Sosisi de sevmedim. Sen bırak bence bu işi.
Hey! Kuşlar yiyor çiçeklerimi. Çiçeklerime tohum karıştırıyorlar. Onların rengini bozuyorlar. Hey! Beni yakaladılar. Beni tarlamdan atıyorlar. Sizi pis kuşlar sizi. Robot korkuluk geliyor şimdi. Korkuluğu tarlaya yerleştireyim. Neler olacak bekleyip göreyim. İşte kuşlar kaçıyorlar. Tohumları makineye atıyorlar. Bu sefer ürünler rep renkli. Bakalım Orki onları sevecek mi? Hadi tatsana peyniri.
Beğendim bu seferkini.
Biz de isteriz, biz de. Tabağımızı getirdik bile.
Yenilerini yapalım hemen.
Renklilerden getir lütfen.
O halde kuşa dönüşmeliyim. Ve çiçekleri renklendirmeliyim.
Of, çok yoruldum be. Kim koydu bu taşı önüme? Çim biçme makinem nerede? Olamaz. Galiba benim peşimde. İmdat! Kurtarın beni. Bu makine bırakmıyor peşimi.
Hey! Ne oluyor dışarıda? Babamın başı belada. Sihirli kumandamı kullanalım. Seni çamaşır gibi asalım.
Oğlum kurtardı beni. Ama bunu nasıl yaptı ki? Ver şu kumandayı bakayım. Biraz da ben kullanayım. Kafalarımız yer değiştirdi. Çok komik oldu değil mi?
Anne, pasta mı aldın bana? Hey, şuraya baksana. Ne işe yarıyor bu düğme? Aa, yer değiştirdik annemle. Pasta artık benim oldu.
Hey, ver bakayım onu.
Of, altıma yaptım kakamı.
Hey, değiştirir misin altımı? Kızım dinlemiyor beni. Ne yapacağım ben şimdi?
Of, çok yedim galiba. Artık duramıyorum ayakta.
Hey, bir daha bas tuşa.
Oh, normale döndük sonunda.
<laughs> Tuvalete gitmeliyim galiba. Dünyaya meteor yağıyor. Arabamı korumam gerekiyor.
Dikkat etsene baba. Meteor çarpacaktı sana. Çabuk gelin buraya. Birlikte saklanmalıyız sığınağa.
Meteor yağmuru bitti mi? Acaba arabam güvende mi? Oh, tozlanmış sadece. Bir şey olmamış güzelime.
Baba, başımız belada. Evimiz yıkılıyor baksana. Bırak artık arabayı da evimizi tamir etmeye başla.
Önce açıkları kapatalım. Sonra sakızımızı hazırlayalım. Çiğne çiğne güzelce ve yapıştır boruyu yerine. Pencereler de yapıştı. Niye düşüyor ya bu kapı? Tahta çakalım önüne bari. İşte tamirat bitti.
Yağmur başlıyor sanki. Hey, nasıl gireceğiz içeri?
Karıcığım, tut elimi. Ben içeri çekerim seni. Şey, evimiz yıkıldı da bir şato getirir misiniz buraya? İşte koyabilirsiniz buraya. Dikkat etsenize ayağıma. Hey, arabamı bıraksanıza. Hadi girelim yeni evimize.
Bakalım çocuklar ne yapıyor? Benimki yatakta zıplıyor. Nasıl da dağıtmışlar odayı. Temizlemek lazım burayı. Çocuklar, beni dinleyin. Çabucak buraları temizleyin. Ah, bu da ne böyle? Sıkışıp kaldım halının içinde. Çocuklar onları dinlemedi. Zaman böylece geçip gitti. Hey, şuraya baksana. Hepsinin başı belada. Bir fikir geldi aklıma. Hadi oyun oynayalım onlarla. Bu bir tren oyuncağı. Ama maalesef kaybolmuş rayları. Hadi güzelce temizleyin odayı. Böylece belki bulursunuz rayları. Oyuncağa heyecanlanan çocuklar odayı temizlemeye başladılar. Oley! Bir ray burada. Örümcek Ork, teşekkürler sana.
Ben de buldum bir tane. Diğer raylar nerede? Hey, bir tanesi burada. Bir tanesi de halıda.
Sonunda oda toparlandı ve tren çufçuflamaya başladı.
Oley, çok eğlenceli. Yupi!
Mavi kalemim elimde. Film süper oldu bence.
Fil birden canlandı ve kağıttan dışarı fırladı. Fil yürümeye başlayınca titretti her yeri ayağıyla. Hey! Dikkat et yuvaya! Yumurtalar var orada. Kuş yumurtalarını korumalıyım. Oraya bir kirpi yollayayım. Fil kirpiye basınca yürümeyi bıraktı sonunda. Şimdi bir zürafa çizeyim ve yuvayı ona vereyim. Yuva artık yüksekte. Onu ezemez artık kimse. Arabamızla ilerliyoruz yavaşça. Bir uçurum çıktı karşımıza. Tam ben köprü çizerken rüzgar uçurdu kağıdı elimden. Hey! Zürafa boynunu uzatırsa bence geçebiliriz karşıya. Fil adımını attı ama taşıyamadı onu zürafa. Zürafa rica etti buluta. O da fili kaldıramadı ama. Sonra bulutun babası geldi ve fili kaldırıverdi. Tam geleceklerdi ki yanımıza, fil düşüverdi uçuruma. Ama bulut onu yakaladı ve sonra yanımıza çıkardı. Bu bulutlar bir harika. Kağıdımı da getirdiler bana. Hadi çocuklar, binin uçağa.
Bugün evi temizliyorum. Hey, tutun beni. Uçuyorum. Temizledim her yeri, baksana.
Aferin benim kızıma. İyi bir iş çıkardın. Bu yüzden dondurmayı kaptın.
Teşekkür ederim anne.
Böğürtlenli istiyorum ben de. Hey, sen dondurma alamazsın. Önce bulaşıkları yıkamalısın. Hey, eğer atarsam tabakları temizlemiş olurum mutfağı. Yavru aslan, aferin sana. İşte hak ettiğin dondurma.
Hey anne, baksana, bunları buldum aşağıda.
Aa.
Ama sen merak etme, onları temizledim bile.
Bu ne böyle ya? Nasıl yiyeceğim ben dondurma? Sessizce makineye yaklaşmalıyım. Eyvah, tuzağa yakalandım. Öf, annem uyandı. Planım işe yaramadı. Sanırım yiyemeyeceğim dondurma. Hey, ne oluyor orada? Bu evin hali de ne? Ne yapıyorsunuz siz tepede? Oğlum kurtar bizi. Psikopat kurbağa yiyecek bizi. Bir dondurmanızı alırım ama. Tamam, yiyebilirsin dondurma. Güzelce dondurmamı yalayayım. Sonra da kurbağayı yakalayayım. Artık inebilirsiniz aşağıya.